Bodrum'da dün adliyeye sevk edilen 4 hırsızlık zanlısından biri tutuklandi, diğer 3 kişi ise serbest bırakıldı. Geçtiğimiz günlerde Bitez Yalısı'nda iki ayrı eve girdiği iddia edilen 4 kişi çaldıkları malzemelerle birlikte yakalanarak önceki gün adliyeye sevk edilmişti. 32 yaşındaki 4 ayrı suçtan sabıkalı HK, 38 yaşındaki 8 ayrı suçtan sabıkalı UÜ, 21 yaşındaki 13 ayrı suçtan sabıkalı DK ve 23 yaşındaki bir suçtan sabıkalı MVP isimli şahıslar polis ekiplerince yakalanmıştı. Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro'yla İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri zanlılardan ikisini Yalıkavak beldesinde çaldıkları eşyalarla araç içerisinde yakalanırken diğer iki zanlı da Gümbet mahallesinde bulunan iş yerlerinde yakalamıştı. Emniyet güçlerinin yürüttükleri soruşturma çerçevesinde eşyalar sahiplerine iade edilirken 4 zanlı ise dün öğlen saatlerinde adliyeye getirilerek Cumhuriyet Savcısının karşısına çıkarıldı. Zanlılardan DK mahkemece tutuklanırken diğer zanlı UÜ ile MVP 3'er bin liralık kefaletle serbest bırakılırken HK ise serbest kaldı.